Şu abi wisa sıkıntı
Merhaba arkadaşlar. Bugün Wither Storm modunu size
Şu tetiklemiş.
Sürekli bir sürekli bir
bunu göstereceğim.
Ne
Ha havale havale zamanı
Burası değil.
Ha.
Devam ise. İlacı kullanıyor. Normal seviye bu.
Wisa bir sigara destê tertim serê be.
Öyle ana jusam neydi hoşkamı?
Buna yardımcı olacağız.
Tamam.
Ana jusam. Loman var sadece gerek sürekli kontrol kim?
Arkadaşlar şimdi
Bina diçike.
şu uygulamayı indiriyorsunuz.
Sen de bu dine.
Düşürmüş ve
Hatta göstereyim.
Ama dikşine. Tabii bir şey
Şunu yüklüyorsunuz arkadaşlar.
Türkiye'de.
Türkiye'de şey. Havale
Furkan bu tarafa gel teyze otur.
şu Almanya'ya Hatice işte.
Ha.
Sevgili şu.
Uygulamanın adı Buildings for Minecraft.
Sevgili ben Sen evliya sana
Şunu yüklüyorsunuz.
Hatice.
Hatice havalim ne ya? Kuruymuş.
Uygulamayı açıyorsunuz.
Servis alacak.
Sevgili
This game is Snake Clash. Your mission? Grow your snake, level it up, and bang!
Çok var mı? Çok var mı?
Makine mühendisi.
Vallahi Mehmet dedi bu. Otti ne? Ottiydi yoksa ittiydi.
Ya iyi makine mühendisi.
Acaba fizik mühendisliğini okuyacağım.
Ya işte iş, Türkiye'de iş yapacak.
Acaba onu okuyayım ki yurt dışına çıkabileyim.
Ha, yurt dışına, hoşkan buranın yurt dışı. Türkiye.
Bence o git bizi de al.
Buraya
Evet.
Beni de al.
Ama Almanya'da bir sürü şey alıyorlar.
Wither Storm yazıyorsunuz.
Almanya dil sorun ya.
Öyle.
Dil sıkıntı.
Almanya hatta Almancanı zaman bir şey
İşte Almanca, yani İngilizce yine kolay öğreniyor da Almanca zor bir
Bunu yüklüyorsunuz.
Almanca.
dil.
Benim arkadaşım tercümandır, Almanca zordu geliyor.
Zor tabii. Sercan da bir ara diyordu İngiltere'ye gideyim şöyle yapayım ben orada.
Şimdi burada yarattığınız bir dünya gösterecek size.
Şimdi inşallah patronları İngilizce bırakmıyorlar bilmiyorum.
Ve şunu birazcık istediğiniz bir yerde ayarlayabilirsiniz.
Çaremdir ya da.
Sonra şuna basacaksınız arkadaşlar.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Ve burada Export World to Minecraft'ta
Ay, biraz dikkat edeyim hoşkanım.
Eyvallah.
tıklıyorsunuz.
Telefonum.
Kızım.
Burada istediğiniz şeyi seçebilirsiniz.
Zeynep teyze.
Ben <coughs> Crafting and Building'de seçiyorum.
Oh, şerveye çay nakun.
Ha?
Ne dikim nakım ben naze.
Esoşum. Es anne değil teyze. Bir şey yapmıyoruz. Ayşe teyze gideyiz oturuyoruz. Ayşe'nin gideyiz.
Çok öpüyorum.
Evet arkadaşlar, dünya içeri aktarılıyor.
Neşe geliyordu geldi.
Evet. Yüklendi. Şimdi arkadaşlar
Vardık vardık çok şükür. Heh, tamam teyze kurban, aleykümselam, ben de seni öpüyorum.
buna giriyorsunuz. Mod Addons for Minecraft P diye girip buraya
Aleykümselam. Hadi sağ olasın, hadi görüşürüz. O da seni öpüyor.
Bazen biraz, bazen çekmiyor.
Wither Storm yazacaksınız. Ve buradan
Ki
Kimi?
Ancak bu saate ben aldım. Neyse.
Kurtköylü,
Cricket Wither Storm The Storm
Sabiha Gökçen olayı işte. Ne yokmuş?
Biri sis dedi, biri bilmem teknik arıza var
Wither Storm 5
He. Kime uçaktın yani?
çıkmadı.
4.5'i seçip
Amaç ne?
AJT, şey Türk Hava Yolları.
kura basıyorsunuz.
Biraz bir tık ucuzdu diye.
Buradan Open the With'e basıyorsunuz.
Hayır. Ucuz muydu?
İsterseniz
Yani ucuzu da ne?
Türk havalarına göre
Crafting and Building yani
Tabii
biraz ucuzdu.
2 milyar 300'lü neydi?
canım, Türk Hava Yolları'na göre Türk Hava.
2 milyar
Building'i seçebilirsiniz.
En pahalı Türk Hava Yolları'nda.
O en pahalısı.
En pahalı.
Yani daha çok
Biz Türk Hava Yolları'ndan alamıyoruz.
Min kadar bu tamam yani menaj Pegasus'u muzar
Crafting and Building ve gerçek Minecraft'ta işe yarıyor ama şu çakma Minecraft'ta işe yaramıyor.
Tamam, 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 sürekli ne
muzar. Daha
Bir adam ya. Parayı bilmiyor nasıl harcasın.
bu milyar başı bilet vermişsin ha.
Ben Crafting and Building'i seçiyorum.
İbrahim Bey yani biletini alırız.
Arkadaşlar sizde yüklenecek ama bende yüklenmeyecek.
Lambayı nizamiye.
Çünkü ben bunu yüklemiştim daha önce.
Ev teşekkür ederim. Ev zana herhalde.
Namın yani.
Nana mili çava birikmiş bunu.
Sürekli elektronik üstüne.
Tamam, sizde içeri
Ha, bu mıydı?
Nizam ki koy bakım.
aktaracak ama bende aktarılmayacak. Evet.
Herhalde belki o.
Şimdi arkadaşlar indirdiğimiz dünyaya giriyoruz.
Ha?
Buraya gelme. Gelme ama ben
Buradan yaratıcı yapalım.
Esal geri Allah.
Burada davran paketlerine tıklıyoruz.
Vallahi soğuk var.
Paketlerim diyoruz. Buradan buna tıklıyoruz.
Ben amca. Ava na bizim abla.
Etkinleştiriyoruz. Burada yeniden pakete ekleye tıklıyoruz.
Ava bırakın ya. Avulem klamatın makamıştan.
Hele sen minder ne? Adı
Evet.
Bizim
Şimdi arkadaşlar dünyaya giriyoruz.
Sen minder ne? Furkan sen minder.
Ayşenur da veriyor o herhalde. Öyle mi? Ben tabii Ayşenur razı. O Ayşenur kamu kabul ki. Horluyorsun değil mi? Kokuyorsun. Horluyorsun.
Horluyorsun.
Ha.
Size o az önce indirdiğimiz dünyadaki
Hepimiz horluyoruz vallahi. Dün Furkan da Furkan.
Ne zaman?
Uykudan sıçradım.
yapıyı çıkartacak
Bir de benimle dalga geçsen.
Allah olabilir, bilmiyorum.
karşınıza.
Horluyorsun bilmem ne.
Aynı veka hali xuya xali. Merv o qamidir be xali xu petkeve. Metin çava.
Bedi bedi.
Tamam.
Vallahi
Tamam arkadaşlar, dünyamıza girdiniz.
Baba abi işte bu.
Abi.
Evet arkadaşlar, bu
Ani parlıyor.
Koşmacı bu
Ama hiç olmaz
indirdiğimiz yapı. Eğer siz de o az önce gösterdiğim uygulamayı indirip benim dediklerimi yaparak istediğiniz yapıları indirebilirsiniz.
özlemiş. Böyle doğurdum, böyle doğurdum.
Şimdi
Abi.
buradan bunu çıkacaksınız.
Abla, Ama
Şimdi hayatta kalmaya bir geçelim.
Her zaman
Çünkü o Wither kafatasını alacağız.
Mena?
Evet, alalım.
Tokat kişinin.
İsterseniz siz hayatta kalma modu da yapabilirsiniz.
Ama abiye karşı benim
Tamam, Wither Storm'u oluşturalım.
bir çekingenliğim var.
Hepimizin
Yeme neden beri çiğ haber dedim.
Evet,
Çünkü
Tamam.
Bak
Oluştu. Ben hayatta kalma modunda oynayacağım.
Ali'nin gelmiş.
Ah. Kaçın arkadaşlar.
Yani
Kaçalım.
Şu
Ben bir yerin altına gireyim. Çünkü bu sıkıntılı birisi olacak. Yani etrafı falan dağıtıyor tabii. Ya ben altını kazanıyorum bu arada. Tamam. Yaratıcı modda şurayı kazalım.
Daha takırıyor ki. Çok yağ ya. Böyle yapınca nasıl?
Tamam, görüşürüz arkadaşlar.